Kafe Kampüs'e hayırlı işler diliyoruz.
Kafe Kampüs'te hayırlı işler diliyoruz. Hayırlı olsun diyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Onca gün derdim muradıma erdim. Ölünce sen sensin. Yaşamak yıldızlarla, seninle olmak istiyorum.
Tam televizyon geldi, programı seyrettik. Seni aradı bir gün sonra. Ulan dedi, benim kanalıma başka kazandım. Şenol abi perişan ettin.
Ama yani şimdi aynısını ben Erdoğan Bey'e söyleyeceğim, bakamaz kalacak. Hanifi hayırlı olsun abi.
Kampüs kafe değil mi burası? Kafe olarak geçiyor.
Nargile kafe. Nargile kafe.
Hanifi'nin dedesinden hatıradır herhalde o silah.
Her işte halen yalnız olunmadığını, kardeşlerimize böyle birbirimize sahip çıkmak için özellikle bu türlü depremden sonra bu türlü yerlere ihtiyaç var. Gidip oturacağımız yerlerin sıkıntısını yaşıyorduk. Şu anda onu başaran Hanifi kardeşimize teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun diyoruz. Bütün herkese davet ediyoruz buraya.
Hocam. Umarım Hanifi Arlı kardeşimizin <laughs> Hanifi Arlı kardeşimizin kendi sağlamlığı binasının yeni iş yerinin aynasıdır, yansımıştır umarım.
Açma, açma. Öyle bakmak lazım aslında. Doğru söylüyorsunuz hocam.
Zaten görüntüde herhangi bir problem yok gibi görünüyor. Güzelliği inşallah binanın yapısında da vardır. Sosyal ilişkiler açısından bu gibi yerlerin özellikle deprem sonrası oturulup muhabbet edilebilecek yerlerin yokluğu sıkıntısı vardı.
Olması gerek.
O sıkıntılardan bir nebze yavaş yavaş kurtulmaya çalışıyoruz. İşte artık uğrak mekanlarımızdan biri olacak.
Evet, inşallah.
Biz de Hanifi kardeşimize teşekkür ediyoruz. Yeni iş yerinde başarılar diliyoruz. Böyle yerlerin olması gerekiyor. Hanifi gibi güzel kardeşlerimiz böyle yerler açtıkları için onlara da teşekkür ediyoruz. Gelip oturabileceğimiz bir yer, güzel bir mekan. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Böyle otantik mekanda sevgili kardeşim Hanifi Arlı'yı yalnız bırakmak istemedim. Böyle değerli üstadların içerisinde bu ambiyansı paylaşmak gerçekten güzel bir olay.
Burada işletme ikinci sınıfta okuyorum. Ve şu anda hem okuyup hem de çalışıyorum. Ve güzel bir yer olduğunu düşünüyorum. Açarken de değişik şeyler olacağını düşünüyorduk. Çünkü Erciş'te daha önce bir sürü kafe oldu da böyle yani daha böyle eski haneli böyle daha yerden yerler ve daha böyle eski içerikli bir güzel bir kafe olmuş.
Yani Erciş için, Erciş halkımız için gerçekten güzel bir kafe. Yani hem memur kesimi hem sosyal arkadaşlarımız olarak gelip oturabileceğimiz çok güzel bir yer. Açan değerli dostlarımıza, abilerimize, arkadaşlarımıza çok teşekkürlerimi sunarım. İnşallah yani Erciş halkı için güzel bir ortam olur yani. Bunu
Deprem sonrası açılan böyle bir yer gerçekten bizi mutlu etti. Erciş halkı için kendi adımıza ve bütün gençler adına Hanifi Arlı'ya teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Erciş'in böyle bir şeye ihtiyacı var. Gerçekten gençliğin depremden sonra morale ihtiyacı var insanların. Bu tür yerlerde dinlenmesi, kafayı dinlenmesi çok güzel olur. Hayırlı olmasını istiyorum.